Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir soruyla yine birlikteyiz. Bu soru bir tense sorusudur ve soruyu çözmeden önce şıkların hangi tense'lere tekabül ettiğini hemen belirtelim. Adana şıkkı aktif bir şekilde çekilmiş Past Simple tense'tir. Bursa yine aktif bir şekilde çekilmiş Past Perfect tense'tir. Ceyhan pasif bir şekilde çekilmiş Past Simple tense'tir. Diyarbakır geçmişteki gelecek biçiminde çekilmiş Future in the Past'tır. Edirne şıkkı Present Perfect'tir. Ben hemen arkadaşlarımızın daha kolay anlamaları için bu sorunun cevabının Edirne şıkkı olduğu kabulüyle soru kökünün çevirisini buraya koyayım arkadaşlar. Onun üzerinden tartışmaya başlayalım. Bilim insanlarının son yirmi yıllık çalışması, insanın uzay aracı içerisinde dünya atmosferi dışına seyahat edebileceğini dünyaya gösterdi. Şimdi arkadaşlar size tense sorularını çözerken kullanabileceğiniz son derece işlevsel, son derece değerli bir bilgiyi aktarmak istiyorum. Bu bir bilgidir, sadece bir taktik olarak düşünülmemeli ya da daha doğrusu bunu taktik olarak kabul etseniz bile onu besleyen bir bilgiye sahip değilseniz bu taktiği size ilk anlatıldığında öğrenseniz dahi süreç içerisinde unutacaksınızdır. Bu bilgiyi size ticaret hukukunun enfes terimlerinden bir tanesi olan alameti farika tabiri üzerinden anlatmak istiyorum. Alameti farika ayırt edici vasıf demektir. Herhangi bir varlığın, herhangi bir ürünün başka bir varlıktan ya da başka bir üründen ayrılmasını sağlayan, ona mahsus, ona özel özellik alameti farika olarak adlandırılır. Bununla ilgili size basit bir örnek vereyim. Ee, sahada yirmi iki tane futbolcu maç yapıyor. Bu futbolcuları birbirinden ayırmanın en basit yolu giymiş oldukları formalarının rengidir. Bu açıdan baktığımızda sarı lacivert Fenerbahçe'nin, sarı kırmızı Galatasaray'ın, siyah beyaz da Beşiktaş'ın alameti farikasıdır. İşte tam da bunun gibi arkadaşlar, Past Simple Tense'i diğer bütün tense'lerden ayıran iki tane temel alameti farika vardır. İki tane ayırt edici vasıf vardır. Bunlardan birincisi, geçmişte bitmiş bir eylem olması. Söz konusu fiilin, eylemin geçmişte olması ama bugüne de dokunamaması. Yani geçmişte olup bitmiş olması. İkincisi arkadaşlar, Eylemin geçmişteki zamanının belli olması. Bir eylemin geçmişteki zamanının belli olduğunu bize gösteren emareler nelerdir? Tabii ki mesela until recently, yesterday, two days ago, last year, in nineteen seventy-three gibi ifadelerdir. Bunların tamamı zarf olarak çalışır. Bu tarz ifadeler bize eylemin geçmişte ne zaman meydana geldiğini anlatan ifadelerdir. Bu arada size vermek istediğim o çok kıymetli bilgiyi beslemek üzere şu noktayı da aydınlatayım arkadaşlar. Buradaki last twenty years ifadesinin geçmişteki bir zamana işaret ettiğini düşünmek yanlıştır. Çünkü son yirmi yıl ifadesi ne zaman sorusunun cevabı değildir. Ne kadar süre sorusunun cevabıdır. Böyle olduğu için de ne zaman sorusunun cevabını alamadığımız için bunu geçmişte belli bir zaman olarak değerlendiremeyiz. Ne kadar süre sorusunun cevabını aldığımız için son yirmi yıldır veya son yirmi yıl boyunca ifadesiyle şu zarfın bir süreç olduğunu kabul ederiz. Yani bu bir zaman ifadesi değil, süreç ifadesidir. Bu noktayı yanlış anlamayın. Bu açıdan baktığımızda, madem ki Past Simple Tense'in mevcudiyeti için bu iki şarta ihtiyaç var ve şıklara baktığımızda Adana şıkkı, Bursa şıkkı, Ceyhan şıkkı, hatta Diyarbakır şıkkı past biçimli çekilmiş. O zaman eğer bu şartların karşılanmadığını ispatlayabilirsem bu şıkları eleyebilirim. Soru köküne baktığımızda two days ago gibi, yesterday gibi bizi geçmişteki belli bir zamana götüren herhangi bir ifadeye veya zarfa rastlamadığımızı görüyoruz. Bu bizim şıklar içerisinde hemen bazı elemeleri yapabileceğimizi anlatıyor. Şimdi ben Adana'yı dolayısıyla elerim. Ceyhan'ı elerim. Bursa'yı da elerim. Çünkü arkadaşlar ya bu past simple değil, past perfect. Bunu nasıl eleyebiliriz ki? Şeklindeki bir soru doğru bir soru olmaz. Çünkü Past Perfect'in olduğu yerde mutlaka past'ın olması gerekir. Past Perfect'in temel özelliği ya da alameti farikası past of past olmasıdır. Yani geçmişin geçmişi olmasıdır. Bir yerde geçmişin geçmişinin olması geçmişin varlığını gerektirir. Bu yüzden madem ki bu soru kökünde past simple yok ve o yüzden Adana şıkkını, Ceyhan şıkkını eledik. Şu halde past perfect de yoktur ve Bursa şıkkını da saniyeler içinde eleriz. Şimdi size şurada anlattığım Past Simple Tense şartlarıyla ilgili önemli olduğunu düşündüğüm bir noktayı aydınlatacak basit bir soru göstereyim arkadaşlar. Soru şıklarındaki birinci fiil çekiminin Past Perfect olduğunu görüyoruz. Past Perfect Tense'in çalışabilmesi için biraz önce konuşmuştuk. Oralarda bir yerde Past Simple'ın da olması gerekir. Yani Past Perfect Tense bağımlı bir tense'tir. Özellikle bu şekilde müstakil cümlelerde Past Perfect'i beklemeyiz. Nitekim bizi geçmişin geçmişine götürecek herhangi bir bağlaç ya da bir hikaye bu soru kökünde mevcut olmadığı için Adana şıkkını hemen eleriz. Diyarbakır şıkkında verb ing çalışmış. Bunun için subject artı am is are artı verb ing ya da past continuous'la birlikte gelen subject artı was were artı verb ing formüllerini bekleriz. Fakat be'nin yardımcı fiili olan bu yapıların hiçbirisi Diyarbakır şıkkında mevcut olmadığı için bu şıkkı da hemen eleriz. Geriye Bursa şıkkındaki past simple tense ve Ceyhan şıkkındaki present perfect tense kalır. Biraz önce vermiş olduğumuz bilgilerden hareketle Bursa şıkkının burada çalışamayacağını görüyoruz. Neden? Çünkü Bursa şıkkı past simple tense'tir ve onun alameti farikalarından biri olan geçmişte eylemin ne zaman yapıldığına ilişkin sorunun cevabının bu soru kökünde mevcut olmadığını görüyoruz. Nitekim bu soru kökünün sonunda yesterday gibi ya da başında two hours ago gibi zarflar söz konusu olsaydı Bursa şıkkının doğru olduğuna hükmedebilirdik. Ama bunların hiçbirisi mevcut olmadığı için cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Nitekim Present Perfect Tense'in de kendi temel özellikleri ya da onu diğer tense'lerden ayıran alameti farikaları fiilin geçmişten bugüne devam etmesi veya geçmişteki fiilin ne zaman olduğunun, ne zaman gerçekleştiğinin belli olmaması. Bu yüzden bu soru kökünün present perfect olduğunu anlarız. Mesela babanız size oğlum neredeydin diye bir soru sorduğunda baba marketten bir şey aldım şeklinde verdiğiniz cevabın İngilizce'deki fiil çekimi karşılığı past simple tense değildir arkadaşlar. Present perfect'tir. Çünkü siz baba ben biraz önce marketten bir şey aldım demediniz. Oradaki biraz önce zarfının olmaması bu cümleyi present perfect yapıyor. Tam tersi, eğer biraz önce ifadesini koyarsanız bu durumda da past simple tense yapmış olursunuz. Dolayısıyla Adana şıkkını past simple tense olduğu için, Bursa şıkkını past perfect tense olduğu için, Ceyhan şıkkını past simple tense olduğu için eleriz. Şimdi burada asıl sorulacak soru Diyarbakır şıkkının neden elenmesi gerektiğidir. Arkadaşlar, would yapısı İngilizcenin en binbir sürat yapısıdır. Tam on yedi farklı kullanım biçimi var arkadaşlar. Would yapısıyla sorun yaşamamış bir öğrenci muhtemelen yoktur. Bu konuyla alakalı size özel bir anlatım yapmak istiyorum. Şimdi burayı sileyim.
Ondan sonra Diyarbakır şıkkını nasıl eleyeceğimizi would hakkında vereceğim temel bazı bilgiler üzerinden tartışalım. Evet, biraz önce would yapısının on yedi değişik kullanımının olduğunu ifade etmiştim. Bu sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Şayet S A T, TOEFL, Y D S, YÖKDİL, Y D T gibi sınavlara giriyorsanız bu sınavlarda would'un sadece şu dört kullanımının hakim olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla siz on yedi kullanımın aslında dört tanesi ile ilgili problem yaşıyorsunuzdur. Diğer kullanımlarla alakalı ya onlara hiç rastlamadığınız için ya da onları zaten rahatlıkla bildiğiniz için problem yaşamıyorsunuzdur. Bizim bilhassa tense'ler yani fiil çekimleriyle alakalı bilmemiz gereken ve sıklıkla başımızın derde girdiği kullanım biçimleri bunlardır arkadaşlar. Şimdi biz would yapısını geçmiş alışkanlıklarımızı ifade ederken ya da şart içermeyen şimdiki zaman unreal fiil çekimlerinde ya da şart cümleciklerindeki type iki biçiminde veya future in the past biçiminde kullanıyoruz. Ben şimdi bu başlıkların her birisini kendi içinde değerlendirip Diyarbakır şıkkını elemek istiyorum. Önce geçmiş alışkanlıklara bakalım arkadaşlar. Modal konusundan hatırlarsanız bizim İngilizce'de geçmiş alışkanlıkları temsil etmek üzere kullandığımız en temel iki modal yapısından birisi would idi. Diğeri yine hatırlayın arkadaşlar, used to idi. Bunlarla ilgili detaylı bilgilendirme yapmamız bu soruyu ilgilendirmediği için used to'ya şimdilik girmiyorum arkadaşlar. Would yapısı arkasından soru kökünde olduğu gibi eğer bir verb one alıyorsa bizi geçmişte var olan bazı alışkanlıklarımız, bazı tekrar eden durumlar gibi noktalara götürür. Buraya bir örnek verdik. I would go fishing with my father in my childhood. Çocukluğumda babamla balığa giderdim. Geçmişte var olan bir alışkanlık, geçmişte var olan ve tekrar edilmiş olan bir fiil would verb one ile ifade edilmiş. Şurada görüldüğü gibi. Şimdi bu mantık üzerinden soru köküne would verb one aşılaması yapıldığında çevirimiz şöyle oluyor arkadaşlar. Bilim insanlarının son yirmi yıllık çalışması eskiden insanın atmosfer dışına yolculuk yapabileceğini dünyaya gösterirdi.
Bu cümledeki anlatım bozukluğunun herhalde farkındasınızdır. Bu yüzden would kullanımının birinci alternatifinin elenebileceğini görmüş olduk. Şimdi ikincisine bakalım. Şart içermeyen şimdiki zaman unreal fiil çekimleri. Bunun için de bir örnek koydum arkadaşlar buraya. Hem İngilizcesini hem Türkçesini koydum, arkadaşlarımız ikna olsunlar diye. It would be nice to buy a new car, but we can't afford it. Yeni bir araba satın almak iyi olurdu ama karşılayamayız. Şimdi yeni bir araba satın almak iyi olurdu demek alamıyoruz, alamayacağız. Dolayısıyla biz gerçek dışı yani unreal bir durumdan bahsediyoruz. Nitekim cümlenin son kısmında bunu yapamayacağımızda yan bir cümleyle, yardımcı bir cümleyle ifade edilmiştir. Bu kullanım üzerinden would verb one yapısının bu bahsettiğimiz kullanım açısından soru köküne aşılanması durumunda çevirimiz şöyle oluyor. Bilim insanlarının son yirmi yıllık çalışması insanın atmosfer dışına yolculuk yapabileceğini dünyaya gösterseydi. Ah, şimdi bu çeviride bir problem var mı? Hayır. Bu durumda Diyarbakır şıkkını eleyemeyecek miyiz? Hayır, eleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar would verb one'ın bu şekilde unreal fiil çekimleri söz konusu olduğunda bir yan cümle kullanımı şarttır. Bir yardımcı cümle kullanımı şarttır ve şu gördüğünüz çeviride çevirinin sonunda bir açıklama içeren yan cümle olmadığı için would verb one'ın bu kullanımı da burada çalışmaz. Mesela burada şöyle bir şey olsaydı. Ama ne yazık ki bu henüz gerçekleşmedi. İşte would verb one'ın bu şekilde kullanımı söz konusu olduğunda gerçek durumu bize ifade eden nihai bir açıklama, bir yan cümlecik, bir yardımcı cümlecik çalışması ihtiyacı vardır. Bu alternatifi de elemiş oluyoruz böylece. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Şart cümleciklerindeki type two yani present unreal biçimi. Şart cümleciği deyince aklımıza tabii ki if geldiği için ve soru kökünde de dikkat edin if olmadığı için biz bu alternatifi de hemen eleriz. Bu soru kökünün bir if clause olmaması sebebiyle would verb one'ın böyle bir kullanımının da söz konusu olamayacağını hemen anlarız. Son alternatife geçmeden üçüncü alternatifle ilgili bir örneği de size hatırlatayım arkadaşlar. If I had a big treasure, I would spend it for the poor. Büyük bir hazinem olsaydı fakirler için harcardım. Ama yok. Evet, bu alternatifi de eliyoruz arkadaşlar. Şimdi son kullanıma geçelim. Future in the past, yani geçmişteki gelecek. Burada arkadaşlar yine hatırlayın, would verb one ecektim, acaktım şeklinde çevriliyordu. Bu fiil çekimini soru köküne uyguladığımızda karşımıza çıkan ifade şudur.
Bilim insanlarının son yirmi yıllık çalışması dünyaya insanın uzay yolculuğu yapabileceğini gösterecekti. Şimdi bu cümle anlamsız bir cümle mi? Hayır, anlamsız bir cümle değil. Ancak burada da arkadaşlar iki önceki alternatif kullanımda da ifade ettiğim gibi bizim bir yardımcı, yan ya da açıklayıcı bir cümleciye ya da bir cümleye ihtiyacımız vardır. Would verb yapısının future in the past kullanımının mümkün olabilmesi için yan cümlecik içerisinde yer alması gerekir. Bir örnek vereyim arkadaşlar. He thought that he would go to holiday. Tatile gideceğini düşündü. Şurada gördüğünüz he thought ifadesi bizim için bir ana cümleciktir. Şu gördüğünüz ifade noun clause bağlacıdır. Şu gördüğünüz ifade ise yan cümleciktir. İşte would verb one'ın şurada olduğu gibi bir yan cümleciğin içerisinde gelmesi gerekir. Tatile gideceğini düşündü. Şimdi bu bizim esas soru kökümüze baktığımızda böyle bir yan cümlecik söz konusu değildir. Şimdi bizim bu soru kökümüze baktığımızda would verb one'ın içinde yer aldığı kısım yan cümlecik değildir. Dikkat edin, burası zaten that sonrasında gelmiyor. Bu yüzden bu alternatifte elenmiş olur ve would verb one yapısının bütün kullanım biçimleri böylece ekarte edilmiş olur. Geriye Edirne şıkkı kalır. Edirne şıkkı present perfect'tir ve doğru şıktır. Bu konuyla alakalı da aklıma gelenler bunlar. Size inşallah bir fayda sağlamıştır. Özellikle would'la alakalı sıkıntılarınızı gidermiştir. Kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.